Enzimlerin aktivitesi ortamdaki sıcaklık, pH, su miktarı, substrat yüzey alanı, enzim miktarı, substrat miktarı ve benzeri faktörlere bağlı olarak değişebilir. Bu faktörlerin enzimatik reaksiyonların hızına etkilerini güvenilir kaynaklardan araştırıp elde ettiğiniz bilgileri kullanarak aşağıdaki grafikleri tamamlayınız. Grafiklerin altındaki kutulara belirtilen faktörün enzim aktivitesine etkisiyle günlük hayattan birer örnek yazınız denmiş. İlk başta sıcaklık grafiğine bakıyoruz. Sıcaklık aralığında optimum değerimiz burada 35-45 aralığında bir değer. Burada tepkime hızı en yüksektir. Optimum değerin altında tepkime belli oranda olacaktır ama az olacaktır. Ve optimum değerde belli bir değere kadar tepkime olacaktır. Ama 65'ten sonra tepkime tamamen duracaktır. Protein yapı bozulduğu için. Bu yüzden biz burada ne yorum yapabiliriz? Çiğ sütü ben kaynatırsam, örnek veriyorum, sütteki mikroorganizmalar çoğalamaz. Çünkü kaynattığım zaman protein yapı bozulmuştur. Kaynatıldığında enzim çalışmaz. O yüzden burada mikroorganizma oluşmaz. İlk grafik için bunu söyleyebiliriz örneğimizde. İkinci grafikte pH grafiği verilmiş. Her enzimin istediği pH değeri farklıdır. Mesela bir pepsin enzimi asitik ortamda çok iyi çalıştığı için optimum aralığını çizmiş olalım. Optimum aşağısında tepkime hızı düşüktür. pH aralığı da 7'den küçük olacak şekilde yine şurada pepsini çizebilirim. Bir protein enzimi olduğu için. Tripsini çizelim. Optimum değer 7 ile 8 aralığı için çizelim. Burada yine alt değerlerde düşüktür ve yine üst değere çıktıkça bazik değerde belli bir değere kadar çalışabilmektedir. Burası da tripsin enzimi olsun. Farklı enzimler farklı pH aralığında çalışıyorlar. Örnek olarak da ne diyebiliriz? Pepsin enzimi asitik ortamda çalışırken tripsin ince bağırsakta bazik ortamda çalışır. Pepsin asidik ortamda çalışırken ince bağırsak enzimi olan tripsin bazik ortamda etkinliğini gösterebiliyor. Üçüncü grafikte ortamda su miktarı var. Ortamda su miktarı olması için enzimin özellikle en az %15 gibi bir değerde bulunması gerekiyor. Şurası %15 aralığı olmuş olsa bu aralıkta tepkime hızı artacaktır ama belli bir aşamadan sonra tepkime sabit kalacaktır. O zaman diyorum ki su oranı azaldıkça gıdalarda mikroorganizmalar çoğalamaz. Su oranı diyoruz.
burada oldukça azaltılmış. Su oranı azaldıkça tepkime çalışmadığı için yine mikroorganizma bu ortamda çoğalamaz diyebilirim. Son olarak substrat yüzey alanı demiş. Enzim substrata bağlandıkça dış yüzeyden bağlanıyor. Dış yüzeyi ben alan olarak arttırırsam enzim maddeye bağlandıkça tepkime hızı artacaktır. Burada da ne örneği verebiliriz? Ben bir besinin yüzey alanını arttırayım. Mesela elmayı rendeledim. Elmayı rendeleyerek yediğimizde elmayı sindirme hızım artar. Elma rendelenirse tüketildiğinde elmanın sindirimi hızlanır. Çünkü ben yüzey alanını ne yapmış oluyorum? Arttırmış oluyorum. Eşit miktarda nişasta, protein ve yağ içeren deney kaplarına bu organik molekülleri yapı taşına kadar sindiren enzimler ve sindirim sonucu oluşan ürünleri tespit eden bazı ayraçlar eklenmiştir. Fehling çözeltisi glikozla bir araya geldiğinde kiremit kırmızısı renk oluşur. Fenol kırmızısı asitlerle bir araya geldiğinde sarı renk oluşur. K, L ve M düzenekleri kurduktan sonra yeterli süre beklenildiğinde düzeneklerde meydana gelen değişimler ile ilgili soruları cevaplandırınız. K, L ve M düzeneklerinden hangilerinde renk değişimi olur diye sorulmuş. Buraya baktığım zaman nişasta sindirildiğinde K kabında glikoz oluşur. Ben glikoz olan ortama Fehling eklersem bu ortamda kiremit kırmızısı renk değişimi olduğunu gözlemleyebilirim. L kabında protein sindiren enzim eklersem ortamda amino asit oluşur. Asitlikle ilgili olan ayraç fenoldü. Fenol eklediğim zaman renk değişimi olmasını beklerdim. Fakat ortamın tepkimesi eksi 20 derecede olduğu için buradaki enzim çalışamaz. Bu yüzden tepkimede renk değişimi de olmayacaktır. Yağı sindirdiğim zaman ortamda yağ asiti oluşur. Ve ben ortama eğer fenol ekleseydim sarı rengi alırdı. Ama ortam 65 derece. Burada yine enzimin protein yapısı bozulduğu için enzim çalışamaz. İlk ortamın sıcaklığı uygun aralıkta olduğu için sadece K ortamında renk değişimi olur. İkinci düzeneye baktığımız zaman K ve L düzeneklerinde sıcaklık 30 derece yükseltildiğinde reaksiyon hızına meydana gelen aşağıdaki grafikleri gösteriniz denmiş. Burada ne olacaktır? Tepkimeyi 0 dereceden 30'a doğru çıkarttığım zaman tepkimede bir problem olmayacak. Optimum dereceye yakındır çünkü. Daha sonrasında Yine burası için baktığım zaman eksi 20'dekini de ne yapabilirim? 30'a çıkartabilirim. Bu taraf geri dönüşümlüdür çünkü. Eksi dereceler enzim yapısını bozmaz. Tepkimeye tekrardan sıcaklığını optimuma çekip hızlandırabilirim. Fakat derecesi 55-65 gibi derecelerde olan bir enzimin sıcaklığını, tepkimenin sıcaklığını tekrardan optimuma indirip tepkimeyi hızlandıramam. M düzeneğinde diyor sıcaklık 40'a düşürüldüğünde lipaz enzim etkinliğinde ne gibi bir değişiklik gözlenir demiş. 65 derece gibi değerlerde enzimin protein yapısı bozulur. Ben bunu tekrardan 40 dereceye düşürdüğüm zaman enzimin protein yapısı bozulduğu için lipaz enzimi etkinliğini gösteremez. Bu yüzden de 65 derecede zaten yapısı bozulmuş bir tepkime 40 dereceye indirildiğinde, yani optimuma doğru çekildiğinde tepkime gerçekleşmez. Enzimin protein yapısı bozulduğu için geri dönüşümünü çalıştıramam. Aşağıdaki grafikte enzimatik bir reaksiyonun hızında T anından itibaren meydana gelen değişim gösterilmiştir. Buna göre T anından itibaren meydana gelen bu değişimin nedenleri neler olabilir? T zaman aralığından sonra reaksiyon hızında azalma olmuş. Bunun sebebi ortamın su miktarı azalmış olabilir. Tepkimeyi azaltır. Ortamın sıcaklığı artmış olabilir veya ortamın sıcaklığı azalmış olabilir. Her ikisinde de tepkime hızı azalacaktır. Ortamın pH aralığı artmış veya azalmış olabilir. Yine bu tepkime hızını azaltacaktır. Son olarak da ortamdaki substrat miktarı azalmış olabilir. Bu da tepkimeyi yine ne yapacaktır? Hızını azaltan etki gösterecektir. 4 tane değişim nedenimiz bunlar olabilir.